Bu sahnemize uçağın geçişinde kameranın uçağı takip etmesini istiyoruz. Bunun için Create Camera, Camera and Aim'i seçeceğiz. Yani hedefi olan bir kamera türünü seçeceğiz. Oluşturduktan sonra scale ederek şöyle biraz büyütelim ki kameranın nerede olduğunu görelim. Kameramızı Panels kameradan seçip olması gereken yere doğru kameramızı taşıyacağız. Uçağın geçişini şuradan göreceğiz. Gördüğünüz gibi kamera, uçak şurada kayboluyor. Bunun için kameranın özelliklerinden önce kamerayı seçelim. Şuradaki değeri artırmamız lazım ki biz sıfır ekliyorum sadece buraya. Uçağımızın kameranın görüş içerisine girsin. Şimdi kameranın aim kısmını bunu uçağımıza parentleyeceğiz. Bunun için kameradan çıkıyorum, tekrardan perspektife geliyorum. Aim'i kameranın animasyonun ilk başlangıcında uçağın olduğu yere doğru taşıyorum. Uçağın gövdesinde herhangi bir yere bunu konumlandırabilirsiniz. Evet. Sonra uçağı seçiyorum. Kamera seçiliyken aim kısmı Shift'e basıp uçağı seçiyorum ve P harfine basıyorum. Parent yapıyoruz yani. Şimdi tekrar kameraya dönüyorum. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi artık kameramız uçağı takip ediyor. Başka bir kamera animasyonuna bakalım. Gitmekte olan bir araca kamera nasıl eklenir onu göstereceğim. Öncelikli olarak aracımızın hareket halindeki bir animasyonu var. Buna kamera ekleyeceğim sadece. Bunun için Create kısmından Create and Aim kamera oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi yine grup halinde geliyor. Kameraya aynı zamanda normal kamera oluştururken, yani şu kamera normal kamera oluştururken panel kısmından New dediğiniz zaman da yine bir yeni kamera oluşturabilirsiniz. Şimdi kameramızı şöyle scale edelim, biraz görünsün. Bunu aracımızın üzerine taşıyorum hemen. Şu şekilde. Bunu bu haldeyken kontrol G ile grup yapıyorum ya da şuradan da grup yapabilirsiniz.
Center pivot. Pivot noktası nerede olduğu önemli değil. Ee, bunu aracıma tutturacağım. Aracın genel kontrol e, objesine. Şöyle bakalım. Evet, şu. Bunu seçtikten sonra kamera grup diyelim şuna. Kamera grup. Önce genel kontrolü seçiyorum. Daha sonra kamera grubu seçiyorum ve parentliyorum. Şimdi aracımız giderken kameramız da onunla beraber hareket edecek. Yalnız burada grup yapmamın sebebi bu grup araca dahil olacak fakat ben aynı zamanda araç giderken kamerayı da hareket ettireceğim. Başlamadan önce aim bunu seçiyoruz ve bunu aracın ortalarına bir yere şöyle denk getiriyorum. Çünkü kamera araçtan uzaklaşacak giderken. Bunu yapmaya çalışacağız. Şimdi aracımızı götürmeden önce bir kameramızdan bakalım nerede duruyor. Biraz daha uzağa gitmesi gerekiyor şöyle. Şöyle iyi gibi duruyor. Bakalım. Tamam, gayet güzel. Kamerayı belki biraz daha yukarıya kaldırabiliriz. Daha geniş açıdan görsün diye şöyle. Ve şuradan fokal değerini de otuz yapıyorum. Hatta yirmi sekiz yapalım, biraz daha uzaklaşsın. Tekrardan bakalım. Tamam, güzel. Kamera giderken kamera aracın dışına doğru çıkacak. Bunu yapacağız. Kameradan çıkıyorum. Tekrardan perspektife geliyorum. Burada animasyonumuzu yapacağız. İlk key'imi S harfine basarak oluşturuyorum. Araç gitmeye başladıktan sonra kameramız şöyle araçtan uzaklaşsın. Bunu biraz daha şöyle ilerlerde bir yerde de yapabiliriz. Şuralarda. Key'i yüz otuzuncu frame'e kadar taşıdım. Şimdi tekrar bakalım. Şimdi bu sırada aracımız giderken kamerayı belki e, aracın diğer tarafına geçirmek istiyoruz. Bunun için de şöyle yapacağız. Kamera grubu seçeceğiz. Buna ayrıca animasyon atayacağız. Şuradan itibaren diyelim kamera aracın diğer tarafına geçsin. Çünkü pivot noktası şu anda aracın ortasında olduğu için şu haldeyken kamerayı değil kamera grubu seçiyorum. Ve S harfine basıyorum.
Şu perspektiften çıkalım. Şöyle gelelim. Şöyle rotate edelim. Biraz da move yapalım. Şuraya taşıdık. Şimdi tekrar bakalım. Kameradan bakıyoruz şu anda. Kamera şurada e, zeminin altına girdiği için onu dışarıya doğru çıkaracağım şöyle. Evet. Tekrardan bakalım. Bunu şöyle yapmamız gerekiyor. Animation'dan bakacağız. Bunu Curves ve Euler Filter yapacağız ki bu problem düzelsin. Evet, şimdi istediğimiz oldu. Tekrardan bakalım. Araç giderken aynı zamanda kamera da onunla beraber devam ediyor. Başka bir e, animasyona bakalım. Neler yapabiliriz? Bu animasyonumuzda ise ağır cüsseli bir e, karakterin yürüyüşü sırasında, yani dinozorun yürüyüşü sırasında ayağını yere vurduğunda zeminin sallanması, yani kameranın shake dediğimiz salıntı animasyonu yapacağız. Bunun için bir tane kamera oluşturalım. Kameralar görünsün. Büyütelim şöyle biraz. Kameramız nerede olduğu anlaşılsın. Ve kameramızdan bakalım. Karakterimizi biraz daha heybetli göstermek için aşağıdan bakacağız ve fokal değerinde şöyle yirmi beş yapıyorum. Belki yirmi daha da büyük görünsün diye. Kameraya yakın kısımlar arkaya doğru gittikçe e, perspektif açısı genişliyor. Şimdi burada karakterin yürüyüşü sırasında tabi kameradan çıkmaması gerekiyor. Her ayağını yere vurduğunda yer salınacak. Tamam mı? İlk yere vuruşu otuzuncu frame'de kaldırıp otuzuncu frame'de ayağını yere vuruyor. Kamerayı şuradan seçiyorum. Ya da out outliner'dan buradan da seçebilirsiniz. Buradan da seçebilirsiniz. Aynı şey. Öncelikli olarak ilk key'imi birinci frame'de atıyorum. Sonrakini otuzuncu frame'de atıyorum. Yere vurduğunda yani birer frame şeklinde ilk önce hafif yukarı doğru mouse orta tuşuyla tutarak hafif yukarı doğru Sonra bir frame'de ileri kaydırıyorum. Sonra tekrar geri ama olduğu yere değil, kenara. Sonra tekrar yukarı fakat diğer kenara. Sonra kamerayı eski yerine geri çevireceğiz. Yani şu ilk frame'i otuz beşinci frame'e yapıştırıyorum. Şimdi bakalım. Gördünüz mü? Orada bir salıntı var. Şimdi bunu her ayağını yere vurduğunda oraya yapıştıracağız. Bunu grafik editörden de yapabilirsiniz. Buradan da yapabilirsiniz. Şunların hepsini seçiyorum. kontrol C. Sonraki ayağını ne zaman yere vuracak? altmışıncı frame'de. Yapıştır. Şimdi tekrar izleyelim. Turntable kamera nasıl oluşturulur? Ona bakalım. İki farklı yöntem var. Bunlardan bir tanesi oldukça bildiğimiz bir yöntem. Bir circle oluştururuz. Circle'ın aracın tam ortasında olması gerekiyor. Eğer aracın ortasında değilse e, kameramızda e, aracın etrafında tam üç yüz altmış dereceyle dönse de kamera ileri geri hareket ediyormuş gibi olacaktır. Yani şurada durursa circle'ın merkezi, kamera şu, şunun etrafında dönecektir. Onun için aracın tam merkezinde bulunması gerekiyor. Şuraya koyuyorum. Ve bunu biraz büyütüyorum. Aracın etrafından dönecek kadar. <clears throat> Daha sonra bir kamera oluşturuyorum. Create camera. Normal bir kamera oluşturuyorum. Kamerayı şöyle görebileceğim bir yere alıp büyütelim. Sonra önce kamerayı, sonra circle seçip Animation'da Path Motion, Motion Path'tan Attach to Motion Path'a geliyoruz. Bu e, oluşturulduğunda birinci frame'den yüz yirminci frame'e kadar burada kaç frame aralık bıraktıysanız o kadar bir alanda dönecektir. Örneğin ben bunu doksan frame yapıyorum. doksan frame'de etrafında dönecektir. Ekle diyorum ve ekliyorum. Daha sonra kameraya geçtiğimizde gördüğünüz gibi sıfır noktasında olduğu için, yani e, gri çizgisinde durduğundan dolayı bu circle'ı biraz yukarıya almamız gerekiyor. Şöyle yapalım. Tekrardan perspektife gelelim. Perspektif. Circle'ı seçelim. Gördüğünüz gibi kamera da onunla beraber yukarı doğru çıkıyor. Şimdi tekrardan bakalım kameramıza. Tamam. Oynattığımızda Yavaştan başlayıp hızlanıyor, tekrar yavaşlıyor. Bunu düzeltmek için, sürekli olarak eşit hızla dönmesini sağlamak için grafik editöre geliyorum. Kamerayı seçiyorum. Gördüğünüz gibi şuradaki şu eğri linear olması gerekiyor. Bu linear olduğunda artık sürekli olarak eşit hızda dönecektir. Bu birinci yöntem. İkinci yönteme gelelim. Kameramızı ve circle'ı silelim. İkinci yöntemde ise aracın şu üst kısmını seçiyorum. Ya da bu bir grup da olabilir. Grup olarak da seçebilirsiniz. Aracın tam merkezi olması lazım. Yani bu grubun merkezi aracın tam ortasında olmalı. Tamam. Şimdi yine animation altında, sekmesi altında Visualize'da Create Turntable. Buna yanındaki kutucuğa tıkladığınızda <clears throat> kaç frame'de bu dönüşü tamamlayacağını belirteceksiniz. Yine buraya ben doksan giriyorum. Eğer burası yirmi dört kalırsa yirmi dört frame'de dönüşü tamamlayacaktır. Saat yönü veya saat yönünün tersi şeklinde de seçebilirsiniz. Fark etmez. Turntable diyoruz. Bir kamera oluşturuluyor fakat şu anda biz o kamerada değiliz. Oluşturulan kamera şu grup altına atılıyor şuraya. Ama bunu Panels'tan Turntable kameraya geçerek yapabiliriz. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi kameramız oluşturulmuş durumda. Sonraki animasyonlarımıza bakalım. Bu kamera animasyonumuzda ise şöyle bir özellik olacak. Kamera e, objemizin etrafında turntable kamerada olduğu gibi dönecek ama bir yerden sonra normal diğer kameralar gibi ileriye geri sağa sola doğru hareket ettirebileceğiz. Yani tek kamera üzerinden render alacağımız için e, bunu tek kamerayla da halledebiliriz. Kamerayı sahne içerisinde gezdireceğiz yani. Bir kamera oluşturuyorum. Daha sonra bir locator oluşturuyorum. Bu locator'ı objemin, yani aracımın ortasında bir yere denk gelecek şekilde şöyle plandan bakarsak şuraya bir yere oturtuyorum. Ve zeminden de kaldırıp şöyle ortalarda bir yerde. Kameramı da ondan uzaklaştırıyorum. Şöyle çeviriyorum bir doksan derece. Locator'ı scale edelim ki görünsün. Kameramı locator'a align ile her ikisini aynı hizaya getiriyorum. Tamam, şimdi kameramı geri doğru çekebilirim artık. Locator'la aynı hizada. Kamerayı locator'ın altına atıyorum. Ve böylece locator'ı hareket ettirdiğim zaman kamera da onunla birlikte hareket edecek.
Şimdi kameradan tekrar bir görüntü alalım. Şu anda tam istediğimiz yerde. Kameraya artık animasyon verebiliriz. Öncelikli olarak ilk key'imi atıyorum S harfine basarak doksanıncı frame'e getiriyorum ve şuradan eksi doksan derece giriyorum. Burada doksanıncı frame'deyken de yine S harfine basıyorum. Translate değerlerini ve rotate değerlerini girmek için. doksan birinci frame'de locator'ı arkaya doğru taşıyacağım. Şuraya doğru taşıyacağım. Ve biraz da rotate edeceğim. Tam şuraya. Gördüğünüz gibi doksan birinci frame'de istediğim yere gelmiş oldu. Bundan sonra yüz otuzuncu frame'e doğru araçtan geriye doğru uzaklaşacağım. Şu kadar geldikten sonra tekrar S harfine basıyorum. doksan birde de S'ye bastım. yüz otuzda da S'ye bastım. Bunları özellikle giriyorum ki kamera bu arada önceki frame'lerden, e, bu frame'e doğru bir akışkanlık sergileyip kameranın yeri değişmesin. Sonra yüz ellinci frame'de kameramı şu şekilde tekrardan rotate ediyorum. Şimdi bakalım. Evet, tam istediğimiz gibi olmuş oldu. İzleyelim bakalım. Kameranın hareketlerinin hızına bakmayın. Ee, bunların arasındaki mesafeyi açabiliriz. Şuradan locator'ı seçelim. iki yüz frame yapalım. Örneğin bu aradaki hareketi daha da yavaşlan, yavaşlatmak için bunların aralarını biraz daha da açabiliriz. Burada focal length'in ne olduğunu anlatacağım. Focal length aslında internete baktığımız zaman bir objektifin odak mesafesi demektir. En genelde geniş açı ve normal veya tele yani dar açı şeklinde ifade edilir. Şurada ise gördüğünüz gibi lens kameraya doğru yaklaştıkça daha geniş açı alır. Uzaklaştıkça daha ar, dar açı alır. Buna göre buradaki focal length normalde default olarak otuz beştir.
Kameramız hareket ettikten sonra focal length değerini düşürdüğümüzde bakın şöyle değer düştükçe daha geniş bir açıyı alır. Değer arttıkça daha dar bir açıda görüntü alır. Bunun için yaklaşan veya uzaklaşan bir şeyi e, focal length ile daha da güçlendirebiliriz. Mesela uzaklaşmakta olan bir aracın focal length değerini şu anda otuz beş yaptım. otuz beşinci frame'e geldiğinde ise bunu altmış yaparsam daha yakın gözükür ama on yaparsam daha uzak gözükür. Mesela burada yirmi yapalım. otuz beşten yirmiye doğru düşecek. Sanki araç giderken mekan da uzuyormuş gibi bir hissiyat verdiriyor. Şimdi buna aracın ön taraftan gelirken, yani buraya yaklaşarken ki haline bakarsak şu açıdan aslında aracın biraz uzadığını hissettiriyor bize. Araç kameranın yanından geçerken sanki uzuyormuş gibi bir hissiyat verdiriyor. Mesela bunu on yaparsak görüyor musunuz? Araç sanki uzuyormuş gibi bir hissiyat verdiriyor. Ama bu aynı zamanda aracın kameranın yanından daha hızlı geçiyormuş gibi bir efekt verecektir. Şurayı otuz yapalım. Evet, şu değeri de şuraya taşıyalım. Tekrar bakalım. Hem kamera yaklaşıyor hem focal length değeri artıyor. Sanki araç çok hızlı bir şekilde kameranın yanından geçiyormuş gibi bir hissiyat verdiriyor. Bunu da böyle açılarda kullanabilirsiniz. Yalnız çok abartmamak lazım. Çok abartıldığında da objeler kameranın açısından dolayı uzuyormuş gibi bir hissiyat verdirecektir. Mesela şurada karakterin boyunun uzaması gibi ya da aracın kameranın yanından geçerken uzaması gibi. Bunlar çok e, hızlı gelişen, yani birkaç frame'le kameranın önünden geçen objeler olduğu için çok göz bunu algılayamıyor ama geçtikten sonra sanki mekan uzuyormuş gibi bir hissiyat verdiriyor. Bu dersle alakalı anlatacaklarım da bunlardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Bay bay.